Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte okuldan eve gelir gelmez evden de çarşıya gidip hemen bana aldıklarımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle jelibon, böyle göz jelibon aldık. Hemen bunu deneyeceğim. Normalde denemiştim ama olsun. Şimdi deniyorum. Bekleyin. Hmm. Çok güzel yumuşaklığı yalnız. İçindeki tat ekşi değil, tat değil. Böyle bir şey.
Şubat ayından beri pişiriyorum.
De. Arkadaşlar ben dün e, mataramı okulda unutmuşum. Ve mataramın üst kısmını çalmışlar. Ben açık unutmuşum, onu almışlar artık. Şurasına bayıldım, bir de şurasına bayıldım. Böyle tutması da çok geniş, çok tatlı. Rengine de bayıldım. Bu kilit arkadaşlar, böyle açılmıyor. Ve içine bakın. Tadam! İki yerli. İlk defa böyle açmalı bir şey aldım yani. Yani ilk defa pipeti böyle açmalı kapatmalı. Geliyorum. Arkadaşlar ben yıkamaya gittiğimde içinden böyle sap çıktı. Hemen açıyorum. Arkadaşlar sadece şunun neyi hoşuma gitmedi biliyor musunuz? Madem kahverengi, niye ayıcıklarının şuralarını kahverengi yapmadınız ulan? Evet arkadaşlar, annem şu anda yıkıyor ve bu kadar uzunlukta şu anlık. Ve Hatay dönerim burada. Ah, ah. Yıkandı. Gönlümün padişahı yıkandı. İçine su koyup geliyorum. Koydum arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım. Önce şurasından alacağım. Şimdi yüksekten. İpini takıp geliyorum. Geldim. Çok tatlı görünüyor. Evet, duruyor arkadaşlar. Sapı böyle ya, yeni olanı. Eski kaybolan sapı. Bye. Başka böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bu sefer gerçekten bay bay.